Yapılan tahkikat neticesinde sanık Cemile Akarsu'nun mağdure Caroline Enke'yi öldürmeye tam teşebbüs suçu işlediği anlaşılmaktadır. Yüce Mahkemeden sanığın tutuklu olarak yargılanmasını talep etmekteyim.
Sanık Cemile Akarsu. Başka bir diyeceğin var mı?
Ben bir hata yaptım.
Ayağa kalk, yüksek sesle konuş. Başka bir şey demeyecek misin? Yaz kızım. Sanığa son bir diyeceği olup olmadığı soruldu. Sanık herhangi bir diyeceği olmadığını beyan etti.
Ben bir hata yaptım.
Gereği düşünüldü. Şahitlerin ifadelerinde olayın kaza olduğu beyan edilse de mağdure Caroline Enke ifadesinde Cemile Akarsu'nun kendisini bilerek ve isteyerek bıçakladığını beyan ettiğinden sanık Cemile Akarsu'nun tutuklu olarak yargılanmasına karar verildi. Götürebilirsiniz.
Ne bileyim. Bana Cemile suçsuz diyecekti. Kaza oldu diyecekti. Ya yemin ederim öyle diyecekti.
Allah kahretsin.
Ali. Abi.
Anne!
Kelepçe takmışlar anneme.
Kerim'in taksisi.
Anne! Anne!
Osman! Osman! Ya bırakın! Osman! Anne! Bırakın!
Bırakın!
Bırak Osman! Oğlum!
Kardeşim bırakır mısın?
Ya bırakın beni be, bırakın!
Vicdan yok mu hiç sizde? Bırakın iki
Bırakın! Oğlum! Oğlum! Annem!
Anne gitme, bırakma beni.
Oğlum! Annem! Ben seni hiç bırakır mıyım oğlum?
Gitme o zaman.
Gene geleceğim annem.
Gitme anne, gitme, gitme. Gitme.
Hadi artık bizim de başımızı derde sokacaksın ha.
Götürmeyin annemi. Ya o hiç kötülük yapmaz. Ya annesi o.
Gidelim hanım.
Osman'cığım. Oğlum bak. Ben yine geleceğim annem, tamam mı? Sen çok cesur bir çocuksun. Çok akıllı bir çocuksun. Sakın ağlama, değil mi çocuğum? Bırak beni gideyim.
Ben seni bırakmam. Elif bebeğe götüreceğim seni.
Osman, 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 Osman.
Anne, anne. Bırakın, beni bırakın.
Osman, <laughs> tamam, tamam. Osman, tamam.
Bırakın annemi, bırakın. Bırakın.
Osman. Ne diye getirdin çocuğu buraya?
Ne bileyim böyle olacağını, iyilik olsun diye getirdim.
Bırakın, bırakın beni, bırakın.
Tepindi, ağladı, annemi göreceğim dedi. Ne bileyim böyle olacağını.
Bırakın. Bırakın beni, bırakın. Bırakın, bırakın. Bırakın, bırakın.
Hep senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Mete sakin ol Mete. Yeter lan yeter be! Sakin ol. Hepsi senin yüzünden!
Ali gidelim. Hadi kalk bize gidelim. Burada yapacak bir şey yok. Hadi kalk. Kalk.
Sakin ol.
Neriman sen de eve git. Kerim al Neriman ablanı eve götür. Hadi.
Hadi siz de artık evlere gidin. Yapacağınız bir şey kalmadı.
Sen ne yapacaksın abla tek başına?
Beni boş verin. İşlerim var benim. Hadi alın Osman'ı götürün.
Kerim bekleyiver bizi. Biz de geliyoruz. Berin doğru söylüyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım salıvermeyin kendinizi. Eve gidiyoruz hadi bakayım. Gel gel babaannesinin kuzusu gel. Oh canım benim. Eve gidiyoruz. Gel babaannesinin kuzusu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.